Merhaba arkadaşlar, bugün Moradon'da Rift etkinliğine girilen N P C'nin önündeyiz. Şimdi öncelikle buradan Full Moon Voucher'ımızı alıyoruz. Bunu almazsak ne board'u açabiliyoruz çünkü buradan ne de bize parti atabiliyorlar. Sonrasında partiyi kurmak için Full Moon Rift Board'u aç-, açmanız gerekiyor öncelikle. Şu an bir parti girdi, burada bir azalma oldu gördüyseniz. Şu an failed to register diyor. Neden? Çünkü içerisi dolu. Burada birazcık bekleyeceğiz. Seek açarsanız burada daha rahat partiye girersiniz. Ya da burada işte add rift diyebilirsiniz kendiniz. Böylece sizi Rift Party'ye alabilirler. Ya da dediğim gibi board'u açıp kendiniz bir parti kurabilirsiniz. İçeriye girdikten sonra etkinlikle ilgili bir video da çekeceğim. Orada daha detayları da paylaşacağım sizinle. Burada parti kurarken, yani hızlı bir şekilde kurmaya çalışıyoruz genelde ama parti kurarken partiye bir perili almaya dikkat edin çünkü şu jewel'ları toplamak için hızlıca iyi oluyor. Hala beklemeye devam ediyoruz. Biri bizden önce davrandı anladığım kadarıyla ve hemen parti kurdu. Şimdi sekiz kişiye tamamlayıp sonra bizi içeri çekecek. Dediğim gibi burada partideki class veya, e, ırk ayrımı hiç önemli değil. Çünkü içeri girdiğimizde hepimizin eşit silahları, eşit skill'leri olacak. Evet, yedi kişi olduk. sekizi de tamamlayınca herhalde bizi artık içeri sokacak parti başkanımız. Hadi bakalım, gidiyor muyuz? Gittik. Dediğim gibi herkesin eşit skill'leri oluyor. Yanıp sönmemiz geçince hemen sprintimizi basacağız ve hızlı bir şekilde moblara doğru ilerleyeceğiz. Evet, stage on dokuzla başlıyoruz. Bir tane de last stage var. Yani toplam yirmi tane stage keseceğiz birazdan. Öncelikle biraz daha ezik moblarla başlıyoruz. Sonrasında bu moblar gittikçe güçlenecek. Burada dikkat etmeniz gereken özellikle sonlara üzerinize düşen şu monster coinlerden saklamanız gerekiyor. Bu monster coinlerle birazdan şu arkadaki N P C'ye gidip çeşitli skill'ler alacağız. Benim daha önce kullandığım skill'leri burada görebilirsiniz. Skill'leri aldığınız N P C'nin ismi de bu. Priest of Full Moon.
In the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion.
Şimdi N P C'ye gidip iki tane Nova skill'i alacağım.
Barrel waiting for the final.
Sonra koşup hızlı bir şekilde bunları mobların üzerine atacağım. Bakın zaten ilk ben Nova'yı attığımda inanılmaz bir e, aç demeyeyim de ilgi gösteren insan olduğu için e, onlar da Nova'ları zaten atmaya başlayacaklar hemen arkamdan. Bunları yetiştiremedik ama bir dahaki moblarda atabiliriz diye düşünüyorum. Evet, en çok bunlara Nova atmayı seviyorum. Hızlı bir şekilde geliyorlar. Bakalım arkamdan kaç Nova düşecek. Başlatıyorum. Bakın şimdi Nova'lar yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Bir attı. İşte ben de attım. Güzel. Bayağı aldık herhalde buradan. Bayağı derken üç tane almışız.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Too alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Evet arkadaşlar, bir Rift klasiği yine kaçan mobun arkasından. Kimse koşmuyor çünkü herkes diğerlerinin peşinde. Jewel da düşmüyor deyip böyle bırakıyorlar. Ama bu da geldi bak, tower'ı kesiyor şimdi. Olacak iş değil. Hemen biz onu bir keselim burada. Öldü. O kesene kadar bir dahaki stage'de başlamıyor bu arada, haberiniz olsun. Ve onu kestikten sonra sekizinci stage başladı şimdi.
I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be spitting this.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Evet arkadaşlar, bugün Rift'te çok şanslı değildik. Bir altmış beş yetmiş civarı falan galiba Jewel topladık. Ee, hem video çekip hem tabii ki oraya konsantre olmak da biraz zordu benim için. Bir de fazla işleme girdim, bir kere öldüm. O yüzden biraz kaçağımız oldu. Umarım bu etkinlikten siz de keyif alıyorsunuzdur. Çünkü ben çok eğlenerek giriyorum bu etkinliğe. Bazen en öne geçip böyle T'ye basıp maalesef biraz sabote edenler oluyor. Ama genel olarak iyi partiler denk geliyor. Videomu sonlandırırken özellikle bana olan önerilerinizi tekrar sormak istiyorum. Lütfen yoruma bu konuyla ilgili bilgi, yorum, düzeltme önerisi ne olursa bırakın. Çünkü ben de yeni olduğum için kendimi bu konularda geliştirmeye çalışıyorum. Beni desteklemek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.